Şimdi sizin aklınızda iki tane soru işareti var. 1. Film nedir? 2. Nasıl incelenir?
Şimdi sizin kafanızda iki tane soru işareti var. Bir, dayak nedir? İki, neden atılır?
Film incelemesi yaparken karşımıza iki şey çıkar. 1. En iyi yapımlar. 2 ise en kötü yapımlar.
Sıradan bir dayakta vücutta iki şey yükselir. Bir, korku, iki, ardinal.
En iyi olan yapımlar sizin heyecan arzunuzu arttırır.
Ardinal bir hormon. Dayağa karşı olan arzuyu arttırıyor.
Biz bunu istiyoruz. Size iyi yapımlar izletmek istiyoruz.
Biz bunu istemiyoruz. Biz istiyoruz ki kabahatiniz hatırlayın.
Kötü yapımlara örnek, kötü yapımlar.
Sıradan dayağa örnek. Sıradan dayak.
İyi yapımlara örnek, organize işler.
Yaratıcı dayağa örnek, öğretmenlerimizin cetvelle bize böyle vurması.
Bu film unutulur mu?
Bu unutulur mu?
Bu filmin iyi olmasının arkasında yatan en büyük neden ne biliyor musun? Şu an ben çoğu insanla konuştum. Hep filmler hakkında konuştuğumda bana şey diyorlar. Abi Türkler film yapamıyor diye çok fazla kişi isyan ediyor. İşte sizin de eğer etrafınızda böyle Türklerin film yapamadığını düşünen ve Türklerin hiçbir zaman güzel bir film yapmadığını düşünen arkadaşlarınız varsa bu filmi gösterebilirsiniz. Türkler güzel film yapabiliyor. Ama çok bütçe alamadığından dolayı yüksek bütçelere para yetiştiremediklerinden dolayı film yetiştiremiyorlar. Yoksa çok güzel filmler var. Gora, Eşkıya ve bu film Organize İşler filmi. Kesinlikle Türkiye çapında bayağı bir başarı kazandırdı ve bayağı izlendiği için kesinlikle bu Türkiye'nin en iyi yapımlar arasında yer alır. Bu filmin çekimleri tamı tamına 7,5 hafta sürdü ve bu çekimler 26 ayrı mekanda yapıldı. Bu filmin müziklerini Nil Karaibrahimgil seslendiriyor. O kadar güzel sesi var ki ablamızın. Bu filmde de kendi mucizelerini yaratıyor ve filmin ana müziği olan Organize İşler Bunlar şarkısını çıkartıyor. Onu dinlemenizi isterim. Ben koyamıyorum teliften dolayı. Yoksa gönül ister buraya şarkısını koymayı. Ama biliyorsunuz ki telif var. Filmin oyuncu kadrosu kadar zengin bir film bulamazsınız. Türkiye'nin en iyi oyuncu kadrosuna sahip filmi muhtemelen bu film. Yılmaz Erdoğan'ı, Tolga Çevi, Ezgi Mola'yı, Ersin Korkut'u, Cezmi Baskın'ı, Demet Akbağ, Altan Erkekli, Öner Erkan ve bunun gibi daha nice oyuncuları kendi bünyesinde barındırdı ve her birine yeterince zaman ayırdı ve her birini filmde gösterdi. Çoğu oyuncunun ilk filmi. Filmde 170 tane oyuncu var. Bunların 70'i profesyonel oyuncu. Tanınmış veya tanınacak oyuncular. Onu demeye çalışıyorum. Oyuncu kadrosundan bayağı bir zengin film. Filmin oyuncu kadrosunda hem de yönetmenliğinde oturan bir isim var. Yılmaz Erdoğan. Normalde bu adamın ahım çağım seven biri değilim. Ne çok severim ne de çok nefret eden birisiyim kendisinin.
Ama Yılmaz Erdoğan'ın bu filmi, Organize İşler filmini kesinlikle bayıla bayıla her zaman izlerim. İkincisini sevmem. Organize İşler Sazan Sarmalı'nı sevmedim. Ama Organize İşler Sazan Sarmalı'nda bu kadar para kazandırması arkasında yatan film bence bu film olması lazım. Çünkü ikinci filmi, Organize İşler'in ikinci filmi 52 milyon Türk lirası kazandırdı. Yani ilk filmi iyi olduğundan dolayı insanlar ikinci filmin de aynısı olacağını ve güzel oyuncu kadrosuna ve bir de üstüne üstlük Kıvanç Tatlıtuğ'un bu filmde olduğunu görünce dediler ki bu film kesinlikle güzeldir ve filmine akın ettiler. Bu film o kadar başarı kazandırdı ki Türkiye'nin komedyenleri arasında en iyi ikisi, yaşayan en iyi iki komedyeni kim? Şu an ben size sorsam muhtemelen ya Tolga Çevik ya da Cem Yılmaz denilir. Diğerlerine de komedyen denilir ama bu ikisi kadar yukarıda değiller. Şimdi gelip bana şey demesinler, Kemal Sunal da var. Onlar maalesef öldüğü için, yoksa Kemal Sunal'la Necat Uygur'u da katardım içine ve bunun gibi nice komedyenleri de katardım. Eskiden bayağı komedyen vardı ama şu an konumuz o değil. Şu an komedyen tarzında en çok Tolga Çevik'le Cem Yılmaz başta oluyor. Şimdi bu filmde kazandığı ödüllerde ise Tolga Çevik'e en iyi erkek oyuncu, en iyi yardımcı erkek oyuncu da Cem Yılmaz'a gitti. Oyunculardan bahsetmişken niye Ersin Korkut'a sadece zira nedir kelimesini yüklediniz abi ya? Adam filmde sürekli zira nedir, zira nedir deyip sorup sorup durdu ya. Keşke ona biraz daha fazla replik verseydiniz. Senarist keşke biraz daha fazla replik verebilseydiniz o adama.
Sizi savunan bir şey söyledim zira.
Zira mı? Zira nedir? Hayır, zira nedir?
Filmimizin konusu şöyle başlıyor. Şimdi bizim bildiğimiz kadarıyla Yılmaz Erdoğan filmin başında kaçtığını görüyoruz. Neyden kaçıyor? Onu filmi izlerseniz daha iyi anlatırsınız. Orayı ben çok girmeyeceğim. Kaçarken adamlardan Tolga Çevik'in evine giriyor. Orada Süpermen kıyafeti giymiş komedyen kendisi. Filmde de komedyen, evet. İntihar ediyor. Tam intihar edeceği zaman Yılmaz Erdoğan kapısını çalıyor ve bir anda Tolga Çevik intihardan vazgeçiyor. Ona kapıyı açarken orada unutuveriyor, yani intiharı unutuyor. Yılmaz Erdoğan onun hayatını kurtarıyor. Tolga Çevik de Yılmaz Erdoğan'ın hayatını kurtarıyor. Yani karşılıklı birbirlerini kurtarıyorlar. Durum böyle olunca da arkadaş oluyorlar. Kardeş oluyorlar resmen. Peki Yılmaz Erdoğan'ın işi ne? Bu adam ne iş yapıyor filmde? Araba çalıp başkasına satmak. Ya da bunu daha düzgün bir şekilde Yılmaz Erdoğan'dan dinleyelim. Verelim videoyu abi.
Sahibinden satın. Nedir o? Önce gazeteye ilan veririz, müşteriyi buluruz. Ne istiyorsa çalarız, kendisine satarız.
Filmde araba satarken sert bir kaya denk geliyorlar. Çalıntı bir arabayı Demet Akbağ'la Altan Erkekli'nin güzel bir aile tablosu sunulduğu bir aileye satıyorlar. Bu aile arabanın çalıntı olduğunu öğreniyor.
Öğrendikten sonra bunların annesiyle kızı intikam almak istiyor bunlardan. Filmimiz böyle gelişiyor, harmanlanıyor ve karşımıza çıkıyor. Şimdi diyebilirsiniz abi bu basit bir senaryo değil mi? Basit bir senaryoyu yönetmen o kadar iyi harmanlayarak ve o kadar iyi geliştirerek bizim karşımıza çıkartıyor ki filmden sıkılmanız olmuyor bile. Filmi öyle bir su gibi akıyor ki film. Peki intikamı nasıl alıyorlar? İntikam almak içinse Cem Yılmaz abiye gidiyorlar. Ve olayı anlatıyorlar ve Cem Yılmaz'dan yardım istiyorlar. Cem Yılmaz neler yapıyor bunu anlatmayayım. Bunu siz izlediğinizde heyecanı kaçmasın diye anlatmıyorum ama öyle bir güzel içlerinden geçiyor ki Cem Yılmaz. Dövüş stilini iyi izlemenizi istiyorum. Eğer bu filmi izlediyseniz zaten dediğimi anlamışsınızdır. Eğer izlemediyseniz de orayı dikkatli izleyin. Sadece Cem Yılmaz'ın o dövüş stilini çok dikkatli seyredin. Filmde mesela Türk mitolojisine çok güzel göndermeler var. Bildiğimiz kadarıyla Türk mitolojisinde ne vardı? At, avrat, silah mitolojisi vardı. Bunu size de izlettireyim. Sonra ne olduğunu anlatayım hemen.
At, avrat, öbürü neydi? Bravo, silah.
Pusat Türk ve Altay halklarında silah anlamına gelir. Günümüzde at, avrat, silah normalde şöyle söylenmesi lazım. Orijinal biçimi şöyledir. At, avrat, pusat şeklindedir. Ve silahın önemini vurgulamak için pusat denilmiştir. Başka bir anlayışa göre Türk kültüründe erkeğin bıyığına, kadının saçına, atın kuyruğuna izinsiz dokunulmaz. Eğer dokunulmaya çalışırsa bu büyük bir hakaret sayılır. Ve bu hakaret sadece pusatla ortadan kaldırılır. Size bu filmde yapabileceğim en iyi 3 gönderme kesinlikle bu 3 cümle olacak. Birincisi, araba nerede? Müşteride. Para nerede? Yarın verecekler. Araba nerede? Müşteride. Para nerede? Yarın verecekler.
Araba nerede?
Müşteride.
Para nerede?
Yarın verecekler.
Araba nerede?
Müşteride.
Para nerede?
Yarın verecekler.
Bu bir. İkincisi ise Üzeyir abi sen dilsiz değilsin. Niye hiç konuşmuyorsun? Bir ara çok konuştum. Bir faydasını göremedim, bıraktım.
Üzeyir abi sen dilsiz değilsin. Niye hiç konuşmuyorsun?
Bir ara çok konuştum. Hiç faydasını görmedim, bıraktım.
Üçüncüsü de şimdi sizin aklınızda iki soru vardır. 1. Dayak nedir? 2. Neden atılır?
Şimdi sizin kafanızda iki tane soru işareti var. Bir, dayak nedir? İki, neden atılır?
Sıradan bir dayakta vücutta iki şey yükselir. 1. Adrenalin, 2. Korku.
Sıradan bir dayakta vücutta iki şey yükseliyor. Bir korku, iki ardinal.
Ardinal bir hormon. Dayağa karşı olan hormonlarını arttırıyor.
Ardinal bir hormon. Dayağa karşı olan arzuyu arttırıyor.
Biz bunu istemiyoruz. Biz sizin kabahatinizi hatırlamanızı istiyoruz.
Biz bunu istemiyoruz. Biz istiyoruz ki kabahatiniz hatırlayın.
Sıradan dayağa örnek, sıradan dayak.
Sıradan dayağa örnek. Sıradan dayak.
Ama yaratıcı dayağa örnek ise öğretmenlerimizin elimize vurması.
Yaratıcı dayağa örnek, öğretmenlerimizin cetvelle bize böyle vurması.
Bunu unutabilir misiniz?
Bu unutulur mu?